Evet arkadaşlar, bugün hem saç kavurma yapacağız hem de sporumuzu yapacağız. Tabii ki sadece bu değil. Sporumuzu zaten yaptık. 1,5 saattir spor yapıyorum ve bunu da ekstra da yemek pişene kadar bunu da yapacağız. Gördüğünüz gibi her karıştırdığımızda bırakacağız ve ondan sonra da sporumuza devam ediyoruz. İşte böyle. Bu 2 gündür benim belim ağrıyor arkadaşlar. Çok ağırlık kaldıramıyorum. Size onu da bildireyim. Ve dostlarım ve beğeni yapan gençler. Seviyorum. Haydi görüşürüz. Bye. He? Çünkü niye derseniz yemek karıştırılmazsa yemeğin dibi tutar. Dibi tuttuğu gibi ve yemeğin hiçbir tadı olmaz. Gördüğünüz gibi gençler ve arkadaşlarım, işte hal meselesi böyle. Ve yine başlıyoruz sporumuza. Evet. Böyle. Kaldır indir. Sadece bu değil. Tabii ki böyle de yapıyoruz. Yani her çeşit var. Tabii ki boksör de yapabiliyoruz. Ama onu da başka bir gün göstereceğim size. Evet beyler. Bye. Hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere. Ciao.